The Illustrated London News, büyük devrimci kahraman, modern Türkiye'nin kurucusu başlığıyla bin dokuz yüz otuz sekiz yılında kapağına taşıdı. The Sunday Morning Star gazetesi bin dokuz yüz yirmi ikide hakkında yüzyılın en önemli figürlerinden biri başlıklı yazı dizisi yayınladı. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kahramanlıkları ve devrimleri defalarca dünya basınında yer aldı. İşte tüm bu haberler yüzlerce gazete ve dergiden tarandı. on iki yıllık bir çalışma sonucunda derlenip kitap haline getirildi. Türk ve Dünya Basınında Atatürk isimli koleksiyon kitap İzmir'de sergilendi.
The Illustrated London News gibi, e, İllüstrasyon gibi, Le Monde gibi e, birçok yirmi beş e, farklı ülkeden e, Atatürk'le ilgili çıkmış haberleri görebiliyoruz. Türk basınında Atatürk bölümünde devrimler, bunların halk tarafından nasıl karşılandığını günlük haberler bazında tek tek görebileceğimiz bir bölüm var.
Sergide İzmir'in işgali ve kurtuluşunun dünya basınına yansımaları da yer alıyor.